Avusturya'nın parlayan yıldızı Speedtrans'ın sunduğu, Viyana'nın lider satelit firması Freisat'ın katkılarıyla yayınlanan Avusturya Günlüğü devam ediyor.
Değerli seyirciler, sırada on altıncı Viyana Pazar turundaki röportajlar.
Geleneksel on altıncı Viyana pazarında da yok yok. Tezgahları gezdiğinizde kendinizi Türkiye'deki herhangi bir semt pazarında hissediyor gibisiniz. Pazarda nabız yoklamaya devam ediyoruz. Ancak esnafın çoğu halinden memnun değil.
Pazara rağbet çok daha az.
Neden? Bunun sebebi sizce ne?
Tabii tabii. Önce sebepleri şudur. Yani benim kendi görüşüm, sebepleri şundan dolayı park yeri çok az. Park sorunu var bizim bu pazarın bilhassa. İkincisi e, meyve sebzeler eskisi gibi güzel değil. Eski tat yok. İkincisi, üçüncüsü süpermarketlerde her şey var. Park sorunu yok orada. Sıcak havalarda yazın alışveriş yaptığınız yerde klima var. Kış günü ise ısıtma cihazları var. Yani İnsanlar daha rahat alışveriş yapabiliyor. Bir ayrıyetten süpermarkete girdiğin zaman ayakkabını da alıyorsun, portakalını da. Yani her çeşit alışveriş yapma imkanı olduğu için pazara rağbet biraz azaldı.
Pazar turumuza devam ediyoruz. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ömer Yıldıray.
Ömer Bey, nerelisiniz?
Burdur, Burdur Gölhisar.
Burdurlusunuz, Gölhisarlısınız.
Evet.
Kaç yıldır burada bu pazarda çalışıyorsunuz?
yirmi iki sene oldu.
yirmi iki sene. yirmi iki senedir pazarcılıkla uğraşıyorsunuz.
Evet.
Dile kolay diyorsunuz.
Dile kolay, evet.
Peki nasıl geçti bu zaman? Ee, önceden daha mı iyiydi? Şimdi
Tabii.